Şu anda Ekim ayında burayı taban gübre atmadan humak sulu gübreyle atmıştık. Şu anda da ikinci gübremizi atmaktayız üzerine. Ekinin çıkışı veya kök salmasına baktığımda diğer ekinlere göre daha güzel ve randımanlı. Bunu yapan gübrecimiz ziraat mühendisi, kimyasel Musa Bey ve Enver Bey'dir. Bunlara teşekkür ediyorum ayrıca. Şu anda şeyimizi saçıyoruz, yaprak gübremizi. Allah'a emanet edip bereketini vermesini istiyoruz. Saygılarımla.